İsrailoğulları Allah katında nasıl bir millettir? Bu milletin geçmişini açıklar mısınız? Bir cilt kitap lazım bunu açıklamak için. Latife saymayın, bu mevzuda şimdiye kadar hem İslam aleminde hem Türkiye'de çok eserler yazıldı. Hususiyle son devirde milis kumandanlığı da yapmış, bu Cenup cephesinde bulunmuş Cevat Rifat Atilhan bu mevzuda Yahudi'ye dair belki 60-70 tane kitap yazdı. Ben bütün o kitapları okuyun demem. Ama kısaca bir defa dikkatinizi bir noktaya istirham etmiştim. Nasıl latif alemde, latifler aleminde, görünmeyenler aleminde, cismi latifler aleminde, beşerin iç derinleşmesinde vesile olan, terakkisinde vesile olan şeytan bir kısım maslahatlar için yaratılmıştır. Bu kesif cismaniyette yine beşerin terakkisine medar olmak üzere Cenab-ı Hak Yahudi gibi kabına sığmaz, ele avuca sığmaz, fitne mi fitne bir cemaati yaratmıştır. Bu cemaat kendisine ait vazifeyi yapacaktır. Ama sair milel ve ümem bu cemaat karşısında müteyakkız olacak, bu cemaat karşısında yıkılmamaya bakacaktır. Bütün tarihi edyan boyunca İsrailoğullarının, Yahudinin meydana getirdiği fitneler sayılmayacak kadar çoktur. Her peygambere kötülük yapmışlardır, Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Nebileri öldürme bunlar tarafından olmuştur. Kendileri için yasak edilen günlerde iş yapma bunlar tarafından olmuştur. Hazreti Mesih'in, Hazreti Musa'nın dinini ifsad etme, maddiyeciliğe götürme bunlar tarafından olmuştur. Cennet, cehennem, haşir akidesini Tevrat'tan söküp alma bunlar tarafından olmuştur. Hazreti Mesih'in dinini bozma, teslis akidesini işin içine sokma yine bunlar tarafından olmuştur. İslam içinde İbn-i Sebe vasıtasıyla korkunç Şiiliği ki Şiilikte gulatiliği icat etme yine bunlar tarafından olmuştur. Yani Hazreti Ali'ye Allah girdi, Allah Ali şeklinde zuhur etti. Ali Allah'tır ve peygamberdir, makamı cemin sahibidir, her şey onda başlar onda biter akidesi İbn-i Sebe vasıtasıyla Şiilik içinde yine Yahudi vasıtasıyla ortaya atıldı. Bu fitne, bu tohum. Minhacü Sünnet sahibi Şiilikle Yahudilik arasında çok ciddi münasebetler tespit etmek suretiyle Şiiliğin içine giren Yahudi akidelerini sırasıyla madde be madde tespit etmiştir Minhacü Sünnet'te.
Binaenaleyh son devirde Pakistan'da Gulam Ahmet mezhebi yine Yahudilik tarafından körüklenmiş, Hululiye ve İttihat akidesi üzerine müesses önce bir tarikat, sonra bir mezhep ve sonra da bir din olarak arz-ı didar etmiştir. Evvela bir tarikat olarak zuhur etmiş dine hizmet etmek üzere Gulam Ahmet. Ondan sonra demiş ki ben Mehdi'yim. Daha sonra az bulmuş demiş ben Hazreti İsa'yım. Ondan sonra da madem ben İsa'yım, Hristiyan akidesi Yahudi'den geçme, öyleyse Allah'ın ibniyim. Böylece dünyanın her tarafına yayılmış, İngilizlerin marifetiyle, Amerikalıların marifetiyle zenciler arasında Amerika'da ve İngiltere'de çok ciddi gelişme olmuş. İslam uleması bunların aleyhinde cilt cilt eserler yazdılar. Yahudi böyle bilecek ve ona göre vaziyet alacaksın. İçimizde de var. Medine'de de vardı ama mümin onların üstüne çıktı. Yahudinin altında olan müminlere veil olsun.